Merhabalar, Suriye Milli Ordusu'nun Kobani'ye yönelik olası operasyonu saldırısı konuşulup tartışılırken H T Ş'den de bir açıklama geldi. H T Ş lideri Muhammed El Colani, Haseke ve Rakka için iki çözüm var, üçüncüsü yok dedi. Ya çekilme ya da askeri operasyon. Y P G'den bilgi kişilerini bekliyoruz. Eğer askeri bir operasyon olacaksa biz hazırız. Ancak kan dökülmesini önlemek için bekliyoruz dedi. Yani H T Ş Y P G'ye yönelik en net açıklamasını bir kez daha yapmış oldu. Y P G'den Haseke ve Rakka'dan çekilmesini istiyor H T Ş. Birleşmiş Milletler de mevcut olası çatışmalara ilişkinde bir açıklama yaptı. Salih Müslim'den de bir açıklama geldi bu arada. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Kürt sorunu ve Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye Milli Ordusu arasındaki çatışmaların siyasi yollarla çözülmesi gerektiğini belirtti ve Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Geir Pedersen bu konuya ilişkin ateşkesin yenilenmesinden memnunuz ve uygulanmasını da umuyoruz dedi Minbiç'teki ateşkese ilişkin. Ancak bu soruna kalıcı bir siyasi çözüm bulunması gerekiyor dedi. Minbiç'te ateşkes hafta sonuna kadar uzatılsa da Tişrin Barajı çerçevesinde, yani Kobani'ye yakın noktalarda Suriye Milli Ordusu'yla Y P G arasındaki çatışmalar bugün de devam etti ve hala da devam ediyor. Pedersen, yeni oluşan Suriye'de büyük umutlarımız var. Yeni Suriye'de yeni bir anayasanın kabul edilmesini ve siyasi geçiş sürecinin ardından adil ve özgür seçimlerin düzenlenmesini bekliyoruz dedi. Ayrıca Deutsche Welle Türkçe'nin de bir haberi var. Salih Müslim Deutsche Welle Türkçe'ye konuşmuş ve orada yapmış olduğu açıklamalarda Salih Müslim yeni Şam rejimiyle Kürt yönetiminin geleceğine dair henüz bir müzakere, süre-, müzakere sürecinin başlamadığını söylüyor. Şam'a gönderdikleri mesajlara henüz yanıt alamadıklarını ifade ediyor Salih Müslim. Yine de olası müzakereleri yürütmek üzere bir heyet hazırlıkları, hazırladıklarını, umutlu olduklarını da ifade ediyor. H T Ş ile müzakerelerden istedikleri sonucu alamamaları halinde Şam'la bir çatışma ihtimali görüp görmediğinin sorulması üzerine Salih Müslim Deutsche Welle Türkçe'deki habere göre bu olmazsa, yani bir diyalog olmazsa kendimizi siyasi olarak savunacağız. Her şey masada ancak iyi niyetle yaklaşıyoruz diyor. Hem H T Ş hem Suriye Milli Ordusu için cihatçı nitelemesi yapan Salih Müslim yine de H T Ş'nin geçmişte kendilerine yönelik operasyonlara katılmadığını ifade ediyor, buna dikkat çekiyor. Fakat bu yapının da Türkiye ile koordinasyon halinde olduğunun farkındayız cümlesini kuruyor.
İsrail basınında da son günlerde çıkan İsrail'in Suriyeli Kürtleri Türkiye'ye karşı koruması gerektiği şeklindeki yorumların ve haberlerin sorulması üzerine de Salih Müslim diyor ki özellikle İsrail'den değil herkesten destek bekliyoruz. Salih Müslim, İsrail'le iletişimimiz yok. Eğer böyle bir işte Kürtlere destek açıklamaları varsa elbette takdirle karşılarız diyor. Türkiye'nin Orta Doğu'da izlediği tutumun İsrail'de rahatsız ettiğini savunuyor. İsrailli Jerusalem Post gazetesi dokuz Aralık'ta Suriye Kürtlerinin temsilcileri yardım ve koruma talebiyle İsrail yetkililere başvurdu diye yazmıştı. Hatırlarsanız hatta o haberi biz de geçmiştik. Yani P Y D'nin, Y P G'nin İsrail'den yardım ettiği talebi. Ama hani buna ilişkin Salih Müslim bizim direkt bir talebimiz yok diyor. Haber ona ilişkin aslında, soru ona ilişkin soruluyor. İsrail'in Türkiye'ye karşı açık desteğinin S D G kontrolündeki bölgelerde yaşayan Arap halkları huzursuz edip etmeyeceği sorusu üzerine de Salih Müslim, Mısır, Fas, Tunus, Körfez ülkeleri, tüm bu Arap ülkelerinin zaten İsrail'le ilişkisi var diye cevap veriyor ve Arap aşiretlerinin sırf bu yüzden kendileri aleyhine tutum almasını beklemediğini anlatıyor. Ve Müslim göreve geldiğinde Suriye'den asker çekmek istediğini söyleyen Trump'ın ve ekibiyle henüz temas kurmadıklarını, ancak hem kongrede hem de müstakbel hükümette konuyu geçmişten beri takip eden ve kendilerini destekleyen çok sayıda isim bulunduğunu da savunuyor. Ve devamında Türkiye'nin bir başka operasyon için Kobani etrafına yığınak yaptığını söylüyor Salih Müslim. Karşı koymaya hazır olduklarını da vurguluyor. Washington'ın desteğinin iki bin on dokuzda kıyasla değişip değişmediği sorulduğunda da, yani A B D'nin Suriye Demokratik Güçlerine yönelik desteği değişti mi, azaldı mı, arttı mı? Çünkü azaldı mı haberleri ve tartışmaları vardı. Azaldı daha doğrusu iddiaları vardı. Salih Müslim buna ilişkin de A B D'nin hala bir ateşkes sağlamasına, e, yani ateşkes sağlamaya çalıştığını ifade ediyor ve kendilerine yönelik desteğinin azalmadığını söylüyor. Şimdi gelinen noktada H T Ş lideri Y P G'ye Haseke ve Rakka'da iki seçenek sunuyor. Ya çekilin ya da askeri operasyon. Bu konuda da diyaloğa açığız. Hani bekliyoruz Y P G'lileri Şam'a e, diyor. Salih Müslim de biz henüz hani diyalog konusunda, iletişim konusunda istediğimizi alamadık diyor ve bir diğer taraftan da Suriye Milli Ordusu'nun Kobani'ye yönelik operasyon sinyali var. Tüm bu tartışmalar çerçevesinde tabii ki e, yani mecliste de konuşmalar, tartışmalar devam ediyor. Şimdi DEM Parti özellikle Rojava'ya değiniyor. Bugün DEM Parti'nin e, milletvekillerinden, Batman milletvekillerinden Mehmet Rüştü Tiryaki Amacınız Suriye Milli Ordusu ve H T Ş ile Kürtlerin işte kazanımlarını engellemek dedi ve AK Parti sıralarına yönelik eleştirilerine şöyle devam etti.
Bir yandan iç barış, Türk-Kürt kardeşliği derken kayyum atayacaksınız, insanları bu biçimde gözaltına alacaksınız, bir şey daha yapacaksınız. Kürt kardeşlerinizin Suriye'deki bölgelerine tehditler savuracaksınız ve savunmaya devam ediyorsunuz. Yani burada bir sorun yok mu? Bakın büyük bir şans olduğunu düşünüyoruz. Emin olun şöyle bir şans var. Şam'ın, Hama'nın, Humus'un, Halep'in ve o bölgenin tamamının çatışmasız biçimde el değiştirmesi o coğrafyada yaşayan herkes için bir şans. Bakın bütün dünya, Türkiye dahil olmak üzere H T Ş'yi ve H T Ş'nin liderini terör örgütü olarak ilan etti. Fakat A B D, Avrupa Birliği ülkeleri, e, Türkiye dahil olmak üzere herkes orada bu çatışmasızlığa bir şans verilsin istiyor. Bir çatışma yaşanmadı, savaşsız bir şekilde rejim değişikliği oldu ve geleceğe dair de bir çatışmasızlık umudu besleniyor. Bir, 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 bir kişi hariç, yani daha doğrusu bir ülke hariç, bir tek siz barışa şans vermiyorsunuz. Yani siz hala ısrarla ÖSO'yu Kürtlerin yaşadığı coğrafyaya sürmeye devam ediyorsunuz. Bakın bütün dünya terör örgütü listesinin başında olan bir örgüte şans veriyor, liderine şans veriyor, çatışmasızlık için bir şans veriyor, gelecekte bir çatışma olmasın diyor ama siz ısrarla, bu hükümet ısrarla Suriye'de çatışma yaratmak için her şeyi deniyor. Ya böyle kardeşlik olabilir mi? Yani Kürt-Türk kardeşliği böyle nasıl sağlanacak? Kürtlerin yaşadığı coğrafyaya. Şimdi diyeceksiniz ki bir tane şey var. Biz Kürtlerle kardeşiz kardeşim. Biz orada P K K ile savaşıyoruz. Böyle bir şey yok. Bu sadece, sadece propaganda. Biraz önce buradaydı eski Çalışma Bakanı. Aslında e, ruhunun derinliklerindeki, beyninin derinliklerindeki görüşünü Antep'te bir e, propaganda faaliyeti sırasında söylemişti. Eğer biz oraya girmezsek orada Kürt devleti kurulur diye. Ortada P K K M K ile ilgili bir sorun yok. Bambaşka bir sorun var. Kürtlerin orada bir otorite sahibi olmasını istememek bu kadar açık ve net. Emin olun ya bütün arkadaşlarımız söyledi. Kürtler yaşadığı hiçbir coğrafyada bu ülke için, bu devlet için tehdit değildir. Ben uzun uzun anlatabilirim. Yani hani herkes söylüyor ya Türk beklenendir, Türk beklenendir. Bütün Osmanlı tebaasını düşünün. Hepsi ayrıldı gitti. Kim ayrılmadı? Hani bekleniyor olsaydı, Türk beklenen olsaydı Yunanlılar ayrılır mıydı, Bulgarlar ayrılır mıydı, Sırplar ayrılır mıydı, Hırvatlar ayrılır mıydı, bütün Arap coğrafyası ayrılır mıydı? Türk beklenen olsa niye ayrıldılar? Ama bir topluluk ayrılmadı. Kürtler ayrılmadı. Bin yıldır ayrılmıyor, birlikte yaşamaya devam ediyor. Hala bu topraklara, bu coğrafyaya bağlı ve ısrarla Kürtleri ve P K K diyerek tehdit olarak görme şeyinden vazgeçin. Şimdi bu kayyum
Şimdi Mehmet Rüştü Tiryaki Özgür Suriye Ordusu yani ÖSO derken Suriye Milli Ordusu'ndan bahsediyor. Suriye Milli Ordusu eskiden ÖSO'ydu. Adını değiştirdi. Gerçi ÖSO'da hala var ama büyük çoğunluk Suriye Milli Ordusu işte diyerek yeniden yapılandı. Burada noktalıyorum. Suriye ile ilgili yeni gelişmelerde buluşana dek beğen butonuna basmayı, gelişmelerden de haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.